Nedenlerini programlarımıza sık sık söylüyoruz. Sadece bin dokuz yüz doksan dokuz ve iki bin sekiz yılında kanunların değişmesi neticesinde mi düşük emekli maaşlar alınıyor? Hayır, aynı zamanda çalışanlarını Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildiren işverenler gerçek rakamlardan değil de ya asgari ücretten ya da almış olduğu, işçinin almış olduğu maaşın biraz daha altından bildirirlerse şayet yine çalışanlar ileride emekli olduğunda düşük maaşlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Peki işçi düşük maaş alıyor fakat işverenin bu durumda ne gibi sorumlulukları ya da uyması gereken kurallara uymaması sonucunda ne gibi cezalarla karşı karşıya kalacak? Onlarla ilgili de bilgiler vereceğiz. Hatta bazı işverenler bu durumda mahkemelik olduğunda hapse dahi girebilir. İş bu kadar ciddi. Bu konularla ilgili bilgiler aktaracağız ama başlıca konumuz tabii ki programımızda emeklilik. Ne zaman emekli olacaksınız? Nereden emekli olacaksınız? Emekli olurken ne kadar maaş alabileceksiniz? Bunları size aktarmaya çalışacağız. Tabii en kolay nereden emekli olabilirsiniz? Hangi statüden emekli olabilirsiniz? Bunları da programımızda sizler soracaksınız. Bizler de cevaplamaya çalışacağız. Programımıza katıldığınız için. Afyon'a gidelim. Faruk Bayram bizi arıyor. Alo.
Efendim?
Faruk Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim. Biz sizin sorunuzu alalım. Size cevap vermeye çalışalım.
Ben şimdi bin dokuz yüz seksen sekizde sisteme girdim sigortaya.
Evet efendim. Tamam.
iki bin on üçte benim emekliliğim doluyordu.
Evet.
Fakat on iki yıl veya on üçüncü yılında bu kanun değişti.
Evet efendim.
elli bir yaşında emekli olacaksın diyorlar.
bin dokuz yüz seksen sekizin kaçıncı ayında sisteme girmiştiniz?
Ee, yedi ya da sekizinci ay.
Evet. Şu anki sisteme göre evet elli bir yaşında maalesef. Kaç doğumlusunuz?
yetmiş.
bin dokuz yüz yetmiş, elli bir yaş deniliyor size. iki bin yirmi bir yılında sizin emekli olmanız gerekiyor. Sizin bin dokuz yüz yetmiş artı on sekiz artı yirmi beş dediğimizde sizin iki bin on üç yılında normalde emekli olmanız gerekiyordu. Ama siz de dediğiniz gibi siz emeklilikle yaşa takılan grubun içerisindesiniz ve iki bin on üç yılında emekli olmanız gereken emekli olamadınız. Şimdi elli bir yaşını bekliyorsunuz. Evet efendim. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Tabii emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili de yine bir şeyler söylemek gerekiyor. Emeklilikte yaşa takılanlara hiçbir hakkın verilmeyeceği yine son olarak Sayın Faruk Çelik tarafından açıklandı. Artık emeklilikte yaşa takılanları hükümet hiç konuşmuyor, kale almıyor. Bizim bu kişileri ödeyecek paramız yok diyorlar. Çünkü bu kişiler eğer emekli olurlarsa bu kişilere ödenecek para için belli bir bütçenin olması gerekiyor ve bunu karşılayacak finansmanımız şu anda yok. O yüzden biz emeklilikte yaşa takılanlara hiçbir hak vermek istemiyoruz ya da zorunlu olarak ekonomik nedenlerle veremi-, veremiyoruz ve veremeyeceğiz diyorlar. Bunun yanında bir de hep söylüyoruz ya, emeklilikte yaşa takılanlar Hem emekli olamıyorlar. E çalışmaya devam ederlerse emekli olduklarında alacakları maaş düşüyor. E iş bulamıyorlar. İş bulamazsa zorunlu genel sağlık sigortasına prim ödemesi gerekiyor. Yani emeklilikte yaşa takılmış, cezalandırılmış ama cezalandırılmaya da sürekli devam ediyor maalesef emeklilikte yaşa takılanlar. E, maaşların düşmesi en önemli konulardan bir tanesi dedik. O konunun detaylarına bu, biraz sonra değineceğim ama e, Sayın Faruk Çelik açıklamasında e, maalesef yapacak bir şey yok. iki bin yirmi yılından sonra aylık bağlama oranlarında bazı değişiklikler yapabiliriz dedi. Şu anda iki bin on beş yılındayız. iki bin yirmi yılından sonra bir değişiklik olabilir diyor. Yani düşük maaş alacaklar düşük maaş almaya devam edecekler diye net bir bilgi en yetkili ağızdan işçilere, çalışanlara, emekli olacaklara söyleniliyor. Yani deniliyor ki biz hem sizi emekli edemeyiz hem de size düşük maaş vermeye devam edeceğiz. İlerleyen dönemlerde size daha da düşük maaş vereceğiz. Tercih sizin.
Alo, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz programımıza.
Ee, ben size şey soracaktım, ne zaman emekli olabilirim?
Evet. Buyurun efendim, alalım bilgilerinizi.
Benim sigorta sigorta başlangıç tarihim altı iki bin dokuz yüz doksan beş.
Tamam. Ön televizyonunuzun sesini kısarsanız çok memnun olacağız. Evet, bin dokuz yüz doksan beşin Şubat ayında dediniz ilk başlangıcınız.
Evet. Evet.
Evet efendim.
İlk başlangıç tarihim.
Hı hı.
Toplam benim dört bin on günüm var.
dört bin on gününüz var. Evet efendim.
Şeyi de söyleyeyim ben size ama aralarda boşluklarım da var benim.
Tamam. Kaç doğumlusunuz?
Ee, on bir üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
on bir üç yetmiş sekiz. Siz elli bir yaşında beş bin yedi yüz elli prim günüyle yirmi yıllık sigortalık süresini doldurduğunuzda, mesela yirmi yıllık sigortalık süreniz doluyor. Daha sonra prim gününüzü beş bin yedi yüz elliyi doldurmanız gerekiyor. Daha sonra üçüncü olarak da elli bir yaşını da tamamlamanız gerekiyor. Biz sigortalık süreniz bitmiş, prim gününüzü de tamamladığınızı varsayarsak yaş olarak beş bin, hemen bakıyoruz elli bir yaş bin dokuz yüz yetmiş sekiz dersek iki bin yirmi dokuz yılının üçüncü ayının on birinde, yani doğum gününüzde, iki bin yirmi dokuz doğum gününüzde emeklilik hakkı elde edeceksiniz. Çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Evet, düşük maaşlardan da bahsedeceğiz. Düşük maaşın nedenleri ve aslında düşük maaş S G K'ya gerçek çalışanın gerçek aldığı maaş değil de işveren tarafından düşük bildirim yapılması Hem işçiyi zor durumda bırakıyor dedik ama aynı zamanda işvereni de zor durumda bırakır. Çünkü bu haklı nedenle fesih sebebidir. Yani bu durumda olan çalışan kıdem tazminatını alabilir, dava açabilir. Hem kıdem tazminatı alarak işten ayrılabilir hem de bu durumda işverene dava açtıktan sonra primlerini gerçek rakamlardan bildirilmesini isteyebilir. İşveren tarafından bildirilmesi gerekir. Bunda da idari para cezaları ve vergi açısından da muhtasar beyannamede çalışanın ücretini gerçek rakamdan bildirilme, bildirmemesi evrakta sahteciliğe de girer. Bunun da cezası on sekiz aydan üç yıla kadar hapis cezasıdır. Yine bunların detaylarını aktaracağız. Yine çok önemli bir konu hakkında yine bilgi vermek istiyorum. Tazminat konusunda. Tazminatta biraz önce değindik. Kıdem tazminatı almak isteyen birisi bir yıldan daha fazla çalışması varsa şayet, bir yılın üstünde çalışması olan kişiler işveren tarafından işten çıkartılırsa kıdem tazminatlarını alabiliyorlar. Ama kendileri işten çıkarsa kıdem tazminatını al- alamıyorlar. Fakat kendi isteğinizle haklı bir nedenle işten çıkıyorsanız yine kıdem tazminatınızı alabilirsiniz. Sizin maaşınız gerçek rakamlardan bildirilmiyorsa, düşük maaştan ya da asgari ücretten bildiriliyorsa bu durumlarda dava açarak yüksek maaş alabilirsiniz. Emekli olduğunuzda hem de kıdem tazminatınızı sizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen primlerden değil de gerçekte almış olduğunuz maaşın brüt rakamına göre de kıdem tazminatınızı da alabilirsiniz. Son dönemlerde bu konu dava konusu olarak çok gündemde. Çünkü vatandaşlar düşük maaş aldığında soluğu Sosyal Güvenlik Kurumu'nda alıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu da aylık bağlama oranlarının düşüklüğünden bahsederken aynı zamanda vatandaşa diyor ki e sizin maaşınız da çok düşükmüş. Asgari ücretten bildirilmiş. E çalışan ya da sigortalı diyebileceğimiz kişiler e benim maaşım düşük değil, aslında benim maaşım yüksek dediğinde Sosyal Güvenlik Kurumu hayır senin adına düşük bildirilmiş diye bilgi verdiğinde bu sefer düşük emekli maaşı alanlar soluğu mahkemelerde almaya başladılar. İşverenler bu konuya çok dikkat etmesi gerekir işverenlerin de. Çünkü hem emekli olacak yanında çalışanı yakarlar hem de kendilerini yakmış olurlar. Çok büyük idari para cezalarıyla. Dediğimiz gibi aynı zamanda iş biraz daha ilerlerse hapis cezalarına kadar cezalarla karşı karşıya kalırlar. Hem kendilerinin cebinden çok yüksek rakamlar çıkmış olur, mağdur olurlar. Hem de yanında çalışan ve emekli olan kişiyi de mağdur etmiş olurlar. Bu konulara çok özen göstermemiz gerekiyor. Geçmiş dönemlerde ülkemizde aman benim bir sigortam olsun yeter denilirken artık sigortası olan kişilerde gerçek rakamlardan sigorta primlerinin yatırılmasını